Merhaba kıymetli dostlar, değerli tavuk üreticisi, tavukla uğraşan değerli arkadaşlarımız. Bu yemlik modelini daha önce sizlerle paylaşmıştık. PVC borudan bu şekilde iki adet dirsek kullanarak bu yerdeki yemleri ben döktüm. Normalde tavuklar dökmüyor yesinler diye. Burada kızlarımıza bugün ödül verdik. Sağa sola da yem saçtık. Lohman, Tintet, Sussex gibi tavuklarımız var arkadaşlar. Astrologumuz da var. İçerisinde Türkan dediğimiz kel köy tavukları da var. Şimdi bugünkü asıl konumuz arkadaşlar, tavuklarda yumurta verimini pike çıkardık. Zirveye çıkardık. O da şöyle şu şekilde oldu arkadaşlar, zirveye çıkarma işimiz. Normalde daha önceki videolarımdan biliyorsunuz gezen tavuklarımız var bu şekilde. Yani yumurta verimini çok aşırı derecede yükselttik bu yaptığımız uygulamayla. Şimdi ne yaptık biz bu uygulamada arkadaşlar? Sizlerle bunları paylaşmak istedim. Arkadaşlar bu uygulamada şimdi şöyle bir tane yeni doğan mı diyeyim artık, bir adet bebek maması elime geçti arkadaşlar. Bir numara yazıyor. Galiba yeni doğan bebek mamasıdır. Burada yabancı bir mama olduğu için Alman menşeli vitamin değerleri verilmiş. Birçok yazılar İngilizce arkadaşlar. Ben sularına bu mamadan arkadaşlar şu içerisindeki kaşıkla beraber yani 5 litre su kabına olacak şekilde şöyle 4 kaşık ekledim. Buna 3-4 gün devam ettim. Ve 3. günün sonunda arkadaşlar yani yumurta olayım zirve yaptı diyebilirim. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Yani sizler de bu konuya müzdarip olun, bilgidar olun diye YouTube'daki takipçilerim, değerli arkadaşlarıma tavuk hakkında yaptığım, tecrübe kazandığım bir uygulamayı da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videom sizler açısından faydalı olmuştur. Hoşça ve dostça kalın. Allah'a emanet olun.